Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bu videomuzda Binance borsasında ön satışı yapılacak yeni bir projemiz var. Alpine Formula bir takımının kripto parası Binance borsası tarafından Launchpad üzerinden çıkarılacak ve kullanıcılara ön satış üzerinden satılacak. Buna nasıl katılırız? Buna bakacağız arkadaşlar. Daha sonrasında da aynı zamanda bir de airdrop etkinliği düzenlemiş Binance borsası. Twitter'ına geldiğimiz zaman burada da görüyorsunuz seksen bin Alpine token airdrop'la kullanıcılara dağıtılacak bazı görevler var. Görevlere de beraber bakacağız, yerine getireceğiz. Bu airdrop kampanyası, kampanyasına da beraber katılacağız. Öncelikle Binance borsasına döndüğümüz zaman bu Launchpad ön satış etkinliğine katılım sağlayabilmeniz için Binance borsasına kayıtlı bir hesabınızın olması gerekiyor. Bu sebeple videonun açıklamalar kısmına öncelikle Binance kayıt video kayıt linkini bırakacağım. Hesabı olmayan arkadaşlar link üzerinden borsaya kayıt olabilirler. Daha sonrasında da kimlik onaylarını tamamlamaları gerekiyor. Kimlik onayınızı da tamamladıktan sonra burada bu kısımdan Launchpad kısmı var arkadaşlar. Burada ön satış sayfası. Buraya geleceksiniz. Burada şu anda görüyorsunuz Alpine Formula bir takımının tokeninin ön satışı burada başlayacak. Tıkladığımız zaman ön satışa nasıl katılım sağlayacağız arkadaşlar? Beraber ona bakacağız. Öncelikle on altı Şubat saat üç ile yirmi bir Şubat sabah saat dokuz tarihleri arasında bizler elimizde Binance borsasının tokeni olan B N B tokeni bulunduracağız arkadaşlar. Ön satışa elimizde B N B token bulundurarak katılıyoruz. Bakın burada da K Y C onayımızın şu anda onaylı olduğunu gösteriyor. Siz de K Y C onayınızı tamamlamanız gerekiyor. Buna dikkat edin. on altı Şubat saat üç ve yirmi bir Şubat sabah saat dokuz tarihleri arasında bizler elimizde borsa hesabımızda B N B token bulunduracağız. Ve borsa elimizde bulundurduğumuz B N B tokenlerin saatlik olarak anlık görüntüsünü alacak, bakiyemizi kontrol edecek ve bu sürenin ve bu katılım döneminin sonunda bizler için bir ortalama katılım B N B tutarı hesaplayacak. Örneğin siz on B N B tuttuysanız elinizde Binance borsası bu periyotta sizin elinizdeki tokenlerin saatlik olarak görüntüsünü alıp size bir katılım hakkı tanıyacak. Daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar?
yirmi bir Şubat sabah saat dokuzda bizler buraya gelerek, bakın şurada şu anda herhangi bir şey, herhangi bir buton açık değil bizler için. Fakat süre sona erdiği zaman buraya gelerek elimizdeki B N B'leri buraya kilitleyeceğiz. Buraya commit edeceğiz. Burada bir commit butonu açılacak. Örneğin siz on B N B tuttuysanız bu süre zarfında yirmi bir Şubat sabah saat dokuza kadar elinizde on B N B bulundurduysanız geleceksiniz. Buradan commit butonuna basarak elinizdeki B N B'leri buraya kilitleyeceksiniz arkadaşlar. Daha sonrasında hesaplama periyodu olacak. yirmi bir Şubat sa-, saat on ikide hesaplama periyodu başlayacak ve daha sonrasında da token dağıtımı olacak. Bizler buraya yatırdığımız B N B'ler üzerinden bir katılım hakkı kazanacağız ve örneğin borsa bize on dolarlık bir alım hakkı tanıyacak. Bu on dolarlık Alpine tokenini de bizim buraya yatırdığımız B N B tokenlerden düşecek ve daha sonrasında cüzdanımıza hem kazandığımız Alpine tokenlerini hem de burada kalan B N B tokenlerini bizim cüzdanımıza geri aktaracak arkadaşlar. Daha sonrasında da zaten aynı gün içerisinde Alpine tokenleri borsada listelenecek ve satabileceksiniz. Ön satış fiyatı bir dolar olacak arkadaşlar. bir dolar üzerinden satılacak katılan kişilere. Şimdi ön satışı anlattıktan sonra bu arada minimum sıfır nokta bir B N B ile katılabiliyorsunuz arkadaşlar. sıfır nokta bir B N B'nin altında ortalama tuttuğunuz miktar sıfır nokta bir B N B'nin altında ise katılamıyorsunuz. bir Alpine bir U S D, yani bir Alpine tokeni bir dolar üzerinden satılacak. Totalde kırk milyon adet Alpine token bu ön satış üzerinden katılan kişilere dağıtılmış olacak diyelim. Burada proje hakkında da bilgiler vermiş bizlere. Toplam token arzı kırk milyon adet olacak arkadaşlar. İlk dolaşım arzı yüzde yirmi sekizi, kırk milyon adetin yüzde yirmi sekizi ilk dolaşım arzı olarak token borsada listelendikten sonra ilk dolaşım arzı yüzde yirmi sekizi, toplam total arzın yüzde yirmi sekizi ilk dolaşım arzı olarak piyasaya sunulacak. Satış fiyatı bir dolar olacak arkadaşlar. Totalde dört milyon adetlik kısmı Binance Launchpad üzerinden satışa sunulacakmış. Herhangi bir kilit olmayacak arkadaşlar tokenlerde. Direkt olarak cüzdanınıza gönderilecek ve satabileceksiniz. Alpine tokeni B E P yirmi ağında çalışan B E P yirmi ağı üzerinden üretilmiş bir token olacakmış. Şimdi isterseniz airdrop'a geçelim arkadaşlar. Binance Twitter sayfasında da zaten airdrop duyurusunu görüyorsunuz. Bu duyuruyu açtığımız zaman bizleri böyle bir form karşılıyor arkadaşlar ve bu formun linkini de videonun açıklamalar kısmına koyacağım sizler için. O linke tıkladığınız zaman sizi böyle bir sayfa karşılayacak.
Neler yapmamız gerekiyor? Öncelikle iki seçenek var arkadaşlar. Airdrop A ve Airdrop B olarak iki adet seçeneğimiz var. Bizlerin yapması gereken ilk seçenekte Airdrop A kısmında iki yüz bin Alpine token dağıtılacakmış. Airdrop B kısmında ise arkadaşlar bizim katılacağımız kısım burası. Sosyal medya üzerinden görevleri tamamlayarak Airdrop B kısmına katılacağız ve totalde seksen bin adet Alpine token dağıtılacakmış Airdrop kapsamında. on beş Şubat saat dokuz ile on sekiz Şubat saat on iki. Bu Avrupa saati olduğu için on sekiz Şubat gece saat üçte arkadaşlar. Yani on dokuz Şubat olacağı, on sekiz Şubat'ı on dokuz Şubat'a bağlayan gece saat üçte airdrop kampanyası sona eriyor. Görevlerimiz şunlar arkadaşlar. Binance Twitter hesabını takip etmemizi istiyor. Hemen tıklayarak ne yapıyoruz? Geliyoruz. Binance hesabını takip ediyoruz. Daha sonrasında geri geliyoruz. Binance Fan Token Twitter sayfasını da takip etmemizi istiyor. Hemen geldik, Binance Fan Token Twitter sayfasını da takip ettik. Geri geldik. Alpine Formula bir takımının da sayfasını takip etmemizi istiyor. Hemen Twitter'a geldik. Onu da takip ettik. Bu görevleri tamamlayarak airdrop'a katılacağız arkadaşlar. Yine Alpine takımının bir başka Twitter sayfası. Bunu da takip etmemizi istiyorlar. Bunu da takip ettik. Geri geldik. Bu formun, katılım formunun linkini açıklamalar kısmında bulacaksınız arkadaşlar. Daha sonrasında bizden istenen ikinci şey, bir Formula bir fanı olan arkadaşınızı yorum kısmına etiketleyin diyor arkadaşlar. Formula bir fanı olan bir arkadaşınızı veya herhangi bir arkadaşınızı airdrop tweetinin altına etiketlememizi istiyor. Hemen ne yaptık? Binance Twitter sayfasını tekrardan açtık. Bakın burada sabitlenmiş tweet olarak zaten airdrop tweetini bulacaksınız. Hemen yorum kısmına geldik. Ve buraya herhangi bir arkadaşınızı, şöyle herhangi birisini buraya yorum kısmına etiketliyorsunuz arkadaşlar. Daha sonrasında geri geliyoruz. Bu görevi de tamamladık.
Bizden istenen diğer bir şart airdrop anons tweetini, yani az önceki tweet'i retweet edeceğiz arkadaşlar. Fakat şurada yazan hashtag ile retweet etmemiz istenmiş. Hemen ne yaptık? Geldik bunu buradan kopyaladık. Yine bu tweet'e geldik. Bakın burada retweet butonu var. Buna bastık. Tweet'i alıntıla dedik arkadaşlar. Öncelikle ne yaptık? Binance hesabını buraya etiketledik. Daha sonrasında ne yaptık? Az önce kopyaladığımız hashtag'i de buraya yapıştırdık. Tweet'le dedik ve tweetimizi attık arkadaşlar. Daha sonrasında da bizden bu formu doldurmamız istenmiş. Buraya aşağı doğru geldiğimizde burada form kısmı bizleri karşılayacak. Bize burada Binance borsası User I D'mizi yani kullanıcı numaramızı soruyor. Bunun için ne yapıyoruz? Binance borsasına gidiyoruz. Hemen şuradan dashboard kısmını açacağız. Buradan U I D kodumuzu yani kullanıcı numaramızı alacağız. Bakın burada üst kısımda User I D olarak yazıyor. Bunu buradan ne yaptık? Bunu buradan kopyaladık. Forma geldik. Buraya yapıştırdık. Burada yukarıdakilerin hepsi butonu arkadaşlar. All of the above butonunu tıkladık. Daha sonrasında bize Twitter profilimizin linkini soruyor arkadaşlar. Bunun için ne yapacağız? Twitter'a geldik. Buradan kendi profilimizi açtıktan sonra yukarıdan profilimizin linkini kopyaladık. Forma geldik. Profil linkimizi buraya yazdık. Daha sonrasında da retweet linkimizi soruyor arkadaşlar. Az önce yaptığımız retweet vardı. Hemen şuraya tekrar profilimizi açalım. Burada bakın tweetler ve yanıtlar kısmı var arkadaşlar. Burayı açtığımız zaman bakın burada bizim az önce yaptığımız retweet görünüyor. Hemen şu butona bastık. Tweet'in bağlantısını kopyala diyerek attığımız bu tweet'in linkini kopyalamış olduk. Geldik buraya yapıştırdık. Daha sonrasında bize burada kaç adet B N B ve fan token bulundurduğumuzu soruyor arkadaşlar. Burası önemli bir kısım. Hemen orayı sizler için anlatacağız. Bakın buraya geldiğim zaman burada bir tablo var arkadaşlar. Airdrop dağıtım tablosu var. Eğer sizler elinizde bir B N B ve elli Binance Fan Token'den az bir miktar varsa, Binance Fan Token dediğimiz neler arkadaşlar? Hemen bakın buraya geldiğimiz zaman Lazio, Porto ve Santos tokenler Binance Fan Token olarak geçiyor arkadaşlar. Sizler elinizde bir B N B'den ve elli Fan Token'den az bir miktarınız varsa airdrop kapsamında yirmi Alpine token kazanacaksınız arkadaşlar. Kişi başı yirmi Alpine token. O yüzden gelip buraya seçenek biri işaretleyeceksiniz. Eğer bir B N B ve elli fan tokenden az bir miktar bulunduruyor, bulunduruyorsanız elinizde. Fakat şunu da söyleyelim, airdrop'a katılım için minimum sıfır nokta bir B N B ve sıfır nokta beş fan token bulundurmanız gerekiyor. Yani elinizde minimum sıfır nokta bir B N B'niz olacak ve aynı zamanda sıfır nokta beş adet Lazio, Porto veya Santos tokenlerinden herhangi birisinin olması gerekiyor bu airdrop'a katılım için. Daha sonrasında da eğer bir B N B'den az bir miktar varsa, örneğin sıfır nokta iki B N B'niz varsa ve bir adet de fan tokeniniz varsa, herhangi birisi bir adet de Lazio'nuz varsa gelip buradan birinci seçeneği işaretleyeceksiniz. Fakat elinizde bir B N B'den fazla ve elli Binance Fan Token'den fazla bir miktar varsa, örneğin siz otuz adet Lazio aldınız, yirmi adet de Porto aldınız, elli adet fan tokeniniz oldu. Daha sonrasında da cüzdanınızda da bir B N B var arkadaşlar. Gittiniz bir adet de B N B aldınız. Ne oldu? Bu iki şartı da karşılamış oldunuz. Yani hem bir B N B'niz var hem de elli fan tokenden fazlası elinizde var. Geleceksiniz, ikinci seçeneği işaretleyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bizlerin elinde, benim elimde bir B N B ve elli fan tokenden daha az bir miktar var. O yüzden gelip birinci kısmı işaretliyorum. Fakat sıfır nokta bir B N B ve sıfır nokta beş fan tokenden de fazla var elimde airdrop'a katılım için. Daha sonrasında bize Binance Fan Token platformunun hangisi olduğunu soruyor. Buradaki ilk kısım arkadaşlar. Buradan bakarak işaretlersiniz. Daha sonrasında da bu, bu sorunun cevabı da yine yukarıdakilerin hepsi olacak arkadaşlar. All of the above butonunu işaretleyeceksiniz. Daha sonrasında Next butonuna basacaksınız. Bize burada koşulları onaylamamızı istiyor. Evet butonuna bastık. Submit diyerek gönderdik arkadaşlar. Airdrop katılımını da bu şekilde yaptık. Eğer bir B N B ve elli fan tokenden fazlasını elinizde bulundurarak katıldıysanız elli adet Alpine token kazanacaksınız. Fakat bir B N B ve elli fan tokenden az bir miktar varsa elinizde Airdrop A'dan, yani ilk kısımdan yirmi adet Alpine token kazanacaksınız.
Bir Alpine token'in ön satış fiyatının da bir dolar olacağını düşünürsek arkadaşlar, buradan kişi başı elli dolarlık bir kazanç sağlamanız çok olası. Hatta bu bir ön satış olacağı için arkadaşlar, token daha sonrasında borsada listelendiği zaman bir dolardan satılan Alpine tokenler büyük ihtimalle üç dolar, dört dolar, beş dolar gibi bir rakama çıkacaktır borsada listelendiği anda. Siz de elli adet kazandığınız, airdrop'tan kazandığınız elli adet Alpine tokenini gidip borsada listelendiği zaman beş dolara satarsınız. iki yüz elli dolarlık bir kazanç elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Ön satış katılımını da sizlere anlattık. Airdrop katılımını da sizlerle paylaştık. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.